Merhaba değerli arkadaşlar, ben uzman psikolojik danışman Enes Güney. Bugün yeni bir Y K S motivasyon videosuyla karşınızdayım. Bugün üç konuğumuz var. üç öğrencimiz tıp fakültesi kazanan öğrenciler. iki bin yirmi Y K S sonucunda ülkemizde farklı illerde tıp fakülteleri kazandılar. Ee, sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, Merhaba, ben Hasan Berkay Karaca. Karaman Fen Lisesi'nden mezunum. Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Ben Yusuf Tarık Balta, Karaman Fen Lisesi'nden mezunum. Ee, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum şu anda.
Ben Ömer Umut Silay, Karaman Fen Lisesi mezunuyum. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Değerli gençler, öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Gerçekten gurur duydum. Karaman'dan e, bu şekilde başarılı arkadaşların çıkması ve bu yayında yer alması gerçekten beni onur etti, mutlu oldum. Videolarımda genellikle Karaman vurgusu yapıyorum. Bunu da bilinçli yapıyorum. Birkaç videoda yorum aldım. Ee, sebebi de işte Karaman'daki güzellikler, iyi şeyler, olumlu şeyler, bu tarz şeyleri e, yayınlamak, göstermek, sunmak istiyorum. Ya da Karaman'ın bir il olduğunu, bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri il olduğunun bilinmesini istiyorum. E, bu amaçla Karaman vurgularımız devam ediyor. Fen Lisesi'nden mezun olan üç arkadaş. Hatta bu videoda şöyle bir gelişme de var. Ben bu arkadaşlardan birine ulaştım. E, seni çekelim, yayınlayalım, tecrübelerini paylaş. E, sınava hazırlananlar nasıl hazırlanması gerektiği ile ilgili işte fikir sahibi olsunlar. Bunu yaşayan, deneyimleyen bir insandan öğrensinler istediğimi ilettim. Tabi bu arkadaşlar biz üçümüz çıkacağız dediler. E, çünkü sınava birlikte hazırlanmışlar. Doğru değil mi beyler?
Evet hocam.
Bu videonun sonunda amacım benim şu, işte lisede okuyan öğrenciler ya da mezuna kalan öğrenciler sınava nasıl hazırlansın, e, hangi taktik stratejileriniz var, hangi önerileriniz var, bunları öğrensin. Tabii biz okul danışmanı olarak bunları öğrencilerimize her gün, her saat, her dakika anlatıyoruz ama bunu deneyimleyen birinden duymaları, işte bunu atlatan, bunu başarıyla halleden birilerinden duymaları onlar için daha kalıcı, daha etkili olabilir. İlk sorum gelsin. Sınava nasıl hazırlandınız? Ne zaman çalışmaya başladınız?
Hocam işte biz ilk sene iki, Fen Lisesi'ndeyken on ikinci sınıfta denemelere gidiyorduk, çıkıyorduk. Ee, kendi adıma.
Hı hı.
İşte onları kontrol ediyorduk. Denemeleri çıktıktan sonra sürekli kontrol ediyorduk. Ama işte ilk sene istediğimiz gibi sonuç alamadık.
Hı hı.
Aslında çok da fena değildi sonuçlarımız diye düşünüyorum.
Hı hı. Sizler mezuna kaldınız.
Evet, bir sene hazırlandık.
Şunu çok hızlı ifade edelim. Kaç bindi, kaç bine çektik?
Ee, Ben yirmi sekiz bindeydim. altı bine çektim.
Çok güzel bir başarı.
Ben otuz dört bindeydim, on bine çektim.
Ee, otuz iki bindeydim, on üçe çektim.
Gayet güzel başarılar elde etmişsiniz. Bu da ayrıca mezuna kalan arkadaşlar için de bir e, veri olsun, bilgi olsun.
Evet.
İlk yıl on ikinci sınıf anlatıyordun. on ikinci sınıfta zaman zaman denemeler yaptınız okulda.
Evet.
Sonra mezuna kaldınız. O zaman bu mezun sürecinizi konuşalım mı? Yani mezundan ne yaptık?
İşte mezun, aslında ben mezuna kalmayacaktım hocam ee, ilk sene. otuz dört binde Yıldız Teknik'in bir fakültesine gitmeyi düşünüyordum.
Hı hı.
Son anda Ömer'le telefonda konuştuk.
Evet.
Ee, son kaydın bitmesine, başvuruların bitmesine son üç saat falan kalmıştı.
Hı hı.
Telefonda işte dokuzdu saat, on ikide kayıt bitiyordu. O gün dedi ki Ömer yaparız ederiz, işte bir sene daha hazırlanalım, işte gerekirse dershanelere falan kaydoluruz.
Hı hı.
Ee, Ben de o, o gazla işte son üç, son üç saatte kararımı değiştirdim. Mezuna kaldık. Zaten Hasan sonuç gelir gelmez mezuna kaldım ben diye bana mesaj atmıştı.
Güzel. Burada şunu da anlatalım. Yani mezuna kalmak kararı zor bir karar. Uygulaması, işte bunun sorumluluklarını almak, toplum, aile, çevre, arkadaşlar, farklı psikodinamik süreçler var değil mi?
Evet. Tabii.
Yani mezuna kalmak kararı herkes tarafından verilebilecek bir karar olmuyor bazen.
Hocam bence şöyle, e, şimdi ben aslında bu kararı verdiğimizde bu kadar ciddi olduğu bir şey olduğunun farkında değildim.
Hı hı.
Çünkü ya pandemi süreci gelince işte süre eklenmeleri, sınav sü- sınav zamanının oynaması bu bizi bayağı etkiledi.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle yani biz mezun olduğumuz için e, bayağı etkiledi bizi. Ama gerçekten önemli bir karar yani.
Yani tahmin edilemez şeyler oluyor hocam bazen. Yani bunu göze almak lazım en başta.
Hı hı.
Ama yani göze almıştık. Senenin başında iyi de gidiyordu. Kütüphane, Karaman Kütüphanesi'ni kullanıyorduk işte Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin.
Evet.
Sürekli oraya gidip gelmeye başladık.
Hı hı.
Sonra aslında dershaneye başka bir şeye ihtiyacımız olmadığını da anladık. Çünkü orada üniversite kütüphanesinde internet erişimi olduğu sürece her türlü hocayla iletişime geçebiliyorduk.
Hı hı.
Yani istediğimiz hocayı kendimize göre seçiyorduk. Bunu anladık. Sonra beraber çalışmaya başladık. Günlük saat.
Üçünüz beraber mi gidiyordunuz kütüphaneye? Hep birlikte.
Evet.
Bütün çalışmalar, faaliyetler hep birlikte yürüyordu değil mi?
Aşağı yukarı beraber geliyorduk. Öğle yemeğini yiyorduk beraber. Yani genelde beraber yapıyorduk bu işleri.
Hı hı. Evet.
Hocam bir de e, mezuna kalmak da bence şahsi kanaatim. Ben mesela sınav, sınavdan önce denemelerim çok iyiydi yani gayet güzeldi.
Evet.
Hani mesela diyorduk okulun ilk yirmisi gidiyorsa biz on beş ondan e, genelde çıkmamıştık. Hani en azından on beşten çıkmamıştık.
Hı hı.
Sınavda çok kötü geldi. Ben dedim ki hani e, çalışma hani bu çalışmaya böyle ke- kötü gelmiş. Demek ki biz bir şey çalışamamışım. Ben kendime öyle dedim.
Hı hı.
Hani bir şey olmamış. Mezuna kalsam bunu telafi edebilirim. Kendime o motivasyonu verdim. E, hani bir yerlerde eksik olduğunu gördüm kendim. O yüzden karar verdim. Mezuna kalmanın belki en şeyi buradaydı.
Denemelerdeki performansı sınavda göremedin. Bir.
Evet.
Bir de daha çok çalışsam çok daha rahat halledebilirim. Bu sıralamamı çok daha öne alabilirim düşüncesiyle, bu motivasyonla e, mezuna kaldım.
Aynen. Aynen. Yani bir de on iki ile mezun hani e, koşulları çok farklı.
Güzel.
Hani bir gün tamam bir gün sana ait mezunda.
Hı hı.
on ikide okul bölüyor işte farklı şeyler giriyor araya olmuyor.
Hı hı.
Yani mezunun avantajı orada işe yaradı bizim için.
Ya işte,
Buradaki yirmi dört saat senin.
Evet.
İşte bir sekiz saat okul ya da yedi saat okul kaybı yok. Gitme gelme derdim yok.
Aynen. Aynen. Yorgunluk yok.
O süreci de iyi yönetirsen e, mezuna kalarak çok daha iyi bölümler kazanılabilir.
Evet.
Bunların da örneklerisiniz zaten.
işte o yirmi dört saatin senin de elinde olması bazen kötü de etkileyebiliyor yani arkadaşlarım vardı.
Hı hı.
İyi kullanmak önemli yani. İyi kullanabileceğine kendi E, öz iradenin yüksek olduğuna inanıyorsan, yani bunu yapabilecek düşünceye sahipsen kalınabilir.
Evet. Sizlere ne mutlu ki iyi kullanmışsınız.
Yani tabii.
Üçünüz de hedeflerinize ulaşmışsınız. Tıp fakültelerinde okuyorsunuz. Gayet güzel. Ne kadar çalıştık? Kaç saat çalıştık? Kaç soru çözdük? Bunları merak ediyor öğrenciler.
Yani hocam şöyle, e, başta zaten üçümüz birlikte çalışmaya başladık. E, Ben kişisel olarak e, önceki yıldan T Y T'm iyi olduğu için bir T Y T çalışması sergilemedim fazla.
Hı hı. Hı hı.
İlk ay sadece T Y T çalıştım. Kalan tüm süreçte A Y T çalıştım.
Güzel.
Yani T Y T'den bir, A Y T'den dört kaynak bitirdim.
T Y T'den bir kaynak bitirdim. A Y T'den çok güzel dört kaynak bitirdim.
Her dersten birer.
Konu anlatımları vardı. Soru bankaları vardı sanırım.
Hocam şöyle, geneli soru bankasıydı. Ben konu anlatım kısmını YouTube'dan e, hızlı bir şekilde video izleyip notlarını çıkarıp onun üzerinden çalışarak yapıyordum.
Güzel.
Üstüne de soru bankası.
Video izlemeler esnasında kesinlikle bir kağıt kalem oluyor değil mi? Hani böyle ro-, e, film izler gibi izleme değil de önemli dipnotlar tutmak, işte formülleri yazmak bu şekilde gelişti.
Can altı noktaları alıyorduk.
Şahane. Sen ne yaptın Yusuf?
Hocam e, ben T Y T'm otuz dört bin, yani benim ge- şey kullanma olayı var ya, T Y T'nin geçen seneki puanını kullanma olayı.
Hı hı.
Ben ondan çok yararlanamıyordum. Yine otuz dört bin sıram vardı. O yüzden ben ilk sene, yani ilk zamanlar, ilk aylar bir tık daha önem verdim T Y T'ye. T Y T soru bankasını çözdüm. E, evet ben bir Hasan bir buçuk ay şey bir ay çalıştı belki.
İlk birkaç ay T Y T ile haşır neşir oldun.
Ben bir buçuk ay yani ondan ben ama ilerleyen süreçlerde de yine önem verdim.
Güzel.
Yani T Y T hiç bırakmadım.
Hı hı.
İlk başta konularını hallettik. E, ilk bir buçuk aylık süreçte her dersten, her konudan bir soru bankası bitirdik. Ondan sonra T Y T tamamen deneme odaklı gitti.
Çok güzel. Hı hı.
Hani denemeleri kontrol edince zaten yani sosyal falan ilk zamanlarda çalışmamıştım. Sosyalle ilgili konuları çalışmamıştım ilk aylarda.
Evet.
Ama yaptığın denemelerde sosyali kontrol edip geri döndüğünde o sosyal sorularına zaten sene sonunda epey bir şey öğrenmiş oluyorsun.
Ya, bir sayısal öğrencisi olarak denemelerdeki sosyal sorularını öğrenmem değil mi?
Sosyal çalışmana pek gerek kalmıyor aslında.
Sosyal bilimler, tarih, coğrafya. Doğru cevabı öğrenmem bile yeterli olabiliyor bazen.
Yetiyor. Yani çünkü e, yaklaşık tabii yani çok da yani şeyin durumuna göre ilk başta ilk üç ay konu odaklıydık, soru bankası odaklıydık.
Çok da deneme çözdün ama muhtemelen değil mi?
Çünkü bir konu eksiği e, o, o kısmı kapattık.
Hı hı.
Ondan sonra denemelere daha çok yoğunlaştık.
Gayet güzel.
Yani asıl olay T Y T'de benim gözümde hani konularda çok bir zorluk yok. Ama denemeler, yani süre olayı bu sene biraz garip oldu ama ilk başta süre çok önemliydi.
Tamam.
Yani her zamanda bitirmek çok önemliydi.
Evet.
O yüzden ilk zamanlar, ilk bir buçuk aylık T Y T için konuşuyorum. Bir buçuk aylık soru bankası kısmını bitirdikten sonra sürekli düzenli olarak branş denemesi veyahut da toplu deneme çözülmesi gerekiyor.
Hı hı. Tamam. Güzel. Ömer, sen nasıl çalıştın?
Hocam ben e, ilk sene A Y T'nin öneminin çok farklı olduğunu fark ettim. Hani e, bu sene de öyle oldu.
Hı hı.
Hani A-
Burada şunu belirtelim müsaadenle. T Y T yüzde kırk, A Y T yüzde altmış etkili sınavda. Yani hiç bilmeyen arkadaşlarımız var.
evet.
Onlar da e, bu bilgiyi bilsinler. Sen A Y T'ye mi ağırlık verdin?
Ben A Y T'ye ağırlık verdim ve hani e, T Y T'de de deneme ağırlıklı götürdüm. Mesela T Y T'nin konuları zaten bitmez, imkanı yok, bitmiyor.
Hı hı.
E, çok hızlı video izleyerek hani e, genel bir tekrar yaparak ve deneme ağırlık. Mesela haftada kesinlikle bir haftada bir gün kesinlikle ben T Y T denemesi çözerdim. Hem sınav kondisyonunu arttırıyor hem de e, hakimiyeti arttırıyor sınav için.
Evet. Gayet güzel.
E, A Y T'de de Çok ince çalışarak hani her konuya mesela logaritma çalışıyorsam onun her şeyini bitirip diğer konuya geçiyordum.
Hı hı.
Veya logaritma çalışıyorsam dört kaynaktan çalışıp onu bitirip ondan sonra diğer konulara. Çünkü tamamen özümsemek gerekiyor konuyu.
Hı hı.
A Y T'de bir de e, bu şeyler e, A Y T'de e, konuları tam özümsemek gerekiyor dedik. E, onun üstünde çok da soru çözmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü A Y T hani nereden soracağını bilmediğimiz bir şey. Zor çıkmıyor olabilir ama kesinlikle geldiğinde şaşalamamız gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden çok fazla kaynak çözdüm. Kaynakta çözme zamanında deneme çözdüm. Alan denemeleri çok faydalı o konuda.
Hı hı.
Mesela her ben liste yaptım her yayını unutmayayım diye. Hepsinin alan denemesini aldım tek tek. Çözdüm. Mesela çok zor, çok uçuksa kaynak seçip çözdüm sorularını.
Hı hı.
O çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Benim A Y T mesela bu sene daha iyi geldi. Çok o, o kurtardı belki. T Y T'm yine kötüydü.
Konu anlatımı bitirildi. Konu anlatımı bitirdikten sonra mümkün olduğunca üç kaynak, beş kaynak, farklı soru türleri, e, yeni soru türleri, bunlara hakimiyeti geliştirdik ve bol bol deneme çözdük.
Evet. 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 Evet.
Bir de çalışma süresi de önemli ya. Yani çalışma süresi de çalıştığın süre e, çözdüğün soruya sorudan çok e, çünkü çözdüğün soru sayısı biraz çöz hangi konuya hangi derse çalıştığınla alakalı.
Hı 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 hı.
Çalışma saati çok önemli. İlk başta e, üç dört saatlik bir periyotla başlayabilirsin. Düzenli olarak, her gün olarak.
Evet.
Belki hafta sonları, pazar günleri mola verilebilir ki verilmeli.
Hı hı.
Öyle düşünüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş arttırabildiğiniz kadar altı saat, yedi saatlere çıkılabilir.
İlk başta da bir üç dört saat çalışıldı.
Tabii.
Akabinde süre artık bence üst sınır olmamalı, değil mi? Hani yıpranana kadar, yorulana kadar ya da alıcılar kapanana kadar devam edilmeli.
Evet. Ama yine de bir pe- periyot olması, yani belli bir bugün yedi saat çalışmalıyım. Hani yedi saatin de çok üzerine çıkıp yormaya e, yip-
Hı hı. Tamam. Sen de böyleydi. Ömer, sende nasıldı?
Ama hocam ben tam şey düşünüyorum.
Bu periyot var mıydı sende?
Hani mesela e, Yusuf yılın mesela belki bir ayında dedi ki ben anca üç beş saat çalışabilirim. O kafayla gitti.
Hı hı.
Evet.
E, ben şey yaptım. Hani zaten sınav sonu herkesin motivasyonu düşüyor, farklı şeyler oluyor dedim.
Hı hı.
İlk başta o üç dört saatlik kısım mesela bir hafta sürsün, iki hafta sürsün. Ama sonra direkt sekize çıksın, yedi buçuğa çıksın.
Tamam. Bu ısınma süresi hızlı geçsin değil mi?
Isınma kısa sürsün. Aynen kısa sürsün, hızlı sürsün ki e, verimli zaman, çünkü o sekiz saat çok verimli oluyor.
Tamam. Tamam.
O, o süreyi olabildiğince uzatalım. Hani on beş saate kadar mesela olabildiği kadar hızlı ol, çok
Evet.
Alalım.
olsun.
üç dört saatlik çalışmalar mümkünse bir iki haftada
Ben de iki onlara uyuyorum yani.
Ha, evet.
bitsin ve akabinde artık yedi sekiz saate arkadaşlar ulaşsın. Tavsiyem böyle.
Evet.
Hasan, sence nasıl bu süre kısmı?
Hocam bence bunda önemli bir kısım da e, kalkmadan uzun süre çalışabilmek.
Hı hı.
Yani bir buçuk saat, iki saat ki biz öyle yapıyorduk. Mesela hani iki saatlik bir çalışmanın üstüne on beş dakikalık bir mola, bir yürüyüş.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından tekrar çalışmaya oturma. Çünkü bu sınav içinde yani deneme çözerken veya sınavın kendisinde de e, kondisyonu düzeltiyor,
Güzel.
Ya sınav üç saat sürecek ve üç saat beynin yorulmasına alışkın olman lazım.
koruyor.
Çalışmalar buna göre olmalı. İşte beynim, gözlerim, belim, oturmam, değil mi? Buna göre vücut kendini hazırlamalı. Beyin de kendini hazırlamalı. Gayet güzel.
İşte bu yüzden kronometre çalışmasını tavsiye ediyoruz. Yani biz kronometreyi kullanarak çalışmıştık.
Evet. Oldukça güzel bir başarı var ortada. Sizi başarılı kılan, bu seviyeye getiren üç eylem, özellik, davranış desem ne dersin Hasan?
Hocam bence bu üçümüzde de olduğunu düşünüyorum. Güzel bir plan yaptık. Ee, Planlı programlıydık.
Planlı ve programlıydık.
Ona güzelce uyduk.
Hı hı.
Önemli olan uyuma kısmı da var. Ve e, nerede duracağımızı hani mola vermeyi, e, ders çalışamadığımız zaman hani bazen bırakmayı, dinlenmeyi de bilmekti benim için.
Tamam. Bu güzeldi. Yusuf sen?
Benim için çevre çok önemliydi hocam. Yani iki arkadaşımın da yani sınavı nasıl kazandın arkadaşlarım sayesinde. Çünkü ilk
Bu çok güzel bir ifade oldu. Bölüyorum, kusura bakma. Hani kiminle gezdiğimiz, kiminle paylaşım içinde olduğumuz, kiminle çay içtiğimiz, değil mi?
evet.
Bunlar belirliyor aslında bizim hayatımızı, yaşantımızı, hedeflerimizi, ideallerimizi. Birbirlerinden destek aldınız.
Evet yani
Zaman zaman düştün. İşte Hasan seni uyardı ya da Ömer seni uyardı ya da ikiniz birden Ömer'i uyardınız.
hocam daha yeni Ömer de dedi ya mesela Yusuf ilk başladığında üç dört saat bana yeterli sonradan arttırırım diyordu. Ben baktım bunlar işte iki bizim ekip yedi, kaç saat çalıştınız?
Bizim ekip çalışıyor çılgınlar gibi. <laughs>
yedi saat, sekiz saat. Dedim anladım yani ben de yedi sekiz saat çalışmalıyım diye düşündüm.
Güzel.
Yani bunun etkisi çok oldu.
Güzel.
En çok yani benim arkadaşlarım bana yararlı oldu hani sınavı.
Olumlu değerli arkadaşların olumlu önerileri, uyarıları değil mi?
Evet.
Bu güzel olmuş.
Ya çünkü ben dershane, özel ders hiçbirini kullanmadım. Sadece arkadaşlarım vardı.
Çok güzel.
Onlar.
Ömer sen ne dersin?
Hocam plan, kaliteli kaynak ve e, mo- e, molaların motive edici ve kaliteli geçmesi.
Evet.
Hmm.
Hani mesela kaliteli kaynak kullanalım.
Planlı olalım. Programlı olalım. Kaliteli kaynak noktasında şunu yaşıyor arkadaşlar. Seviyemize uygun kaynak aslında, değil mi? Yani seviyem çok düşükse daha basit antrenman düzeyinde bir kitapla başlamalı.
Evet.
Ama seviyem ise de artık antrenman düzeyinde kitaplarla uğraşmak yerine artık hani gerçek sınava yönelik sorular, kaynaklar, kitaplar olmalı.
Evet.
Şurası güzel. Yani boş zamanlarda gerçekten iyi değerlendirilmeli.
Evet.
Değil mi? Hani deşarj olmak için, motivasyonu yükseltmek için.
Aynen. Aynen.
Peki boş zamanlarda ne yaptınız siz? Ders çalışmadığınız zamanlarda?
Hocam ben e, o- hem yani on birden başlayarak on iki mezunda da ben bayağı kitap okudum. Yani felsefe kitaplarını okuyordum genelde. Beni rahatlatıyordu şahsen.
Boş zamanlar okumayla geçti.
Ha. Yani şey evdeki olduğum olsun ama dışarıdayken hani sohbet daha beni açıyordu. O yüzden arkadaşlarımla sohbet ediyordum genelde.
Tamam. Ne sıklıkla bir boş zamanın vardı? Haftada bir ya da iki haftada bir nasıldı?
Hocam mesela ya öyle evet, e, haftada bir haftada iki belki ama şey e, şöyle.
Günlük.
Mesela günlük e, çalışıyorduk. Mesela bir buçuk saatlik olabildiğince iki saat yapmaya çalışıyorduk. Ondan sonra yarım saat on beş dakika.
Hmm.
Baktık çok güzel gidiyor. kırk beş dakika mola veriyorduk.
Bir buçuk saat çalış, on beş dakika ya da kırk beş dakika iyi değerlendir, motivasyonu yükselt, zihin dinlensin, beyin dinlensin, dinginleşsin.
Evet.
Ondan sonra bir, bir buçuk saat daha çalışayım. Güzel. Peki Yusuf sen ne yaptın? Ders çalışmadığın zamanlarda nasıl motive oldun?
Yani hocam e, sosyallik benim için çok önemli. İşte kütüphane ortamında sürekli bir etkileşim içerisindeyim diğer arkadaşlarla.
Hı hı.
Sürekli
Ortada sosyal bir arkadaş olduğun zaten izlenimini verdin bana. Evet.
yani bilmiyorum hocam öyle miyim ama e, O şekilde kütüphane zamanlarını o şekilde değerlendiriyorum. Onun dışında da eğer canımız çok sıkıldıysa bir çarşıya çıkıyorduk mesela, haftada bir iki gün çarşıya çıkmış oluyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, ben birkaç ay çalışmaya başladıktan üç dört ay sonra tavsiye üzerine, Hasan'ın da tavsiye üzerine haftada kesinlikle pazar günleri boştu bizim hocam. Yani çok cumartesiye kadar eğer iki üç hafta çok yoğun çalışırsak cumartesi pazar yapıyorduk bunu.
Güzel. Hı hı.
Ama kesinlikle haftada bir gün eğer yoğun çalışan bir insan için, yani günde iki üç saat çalışıyorsunuz vermeyebilirsiniz ama yedi sekiz saat çalışıyorsanız haftada
Tamam. altı gün yedi sekiz saat çalıştıysam pazar günü benim diyebiliyordum.
kesinlikle olmalı hocam. Kesinlikle olmalı çünkü pazartesi derse başladığınızda o motivasyon yani çarşambaya perşembeye kadar gidiyor ve etkisini göreceklerine eminim.
Güzel. Hı hı. Gayet güzel. Hasan, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ya hocam buna ek olarak evet pazar günleri e, boştu. Ya ben genel olarak pazar günleri dışarı çıkıyordum. Gerek bu arkadaş grubuyla gerek farklı arkadaş gruplarıyla.
Hı hı. Başka arkadaşlarından mı vardı?
Vardı hocam. Onlar da mezundu.
<laughs> Evet.
Onlarla da çıkıyordum.
Güzel.
Ee,
Ekibi birbirine düşürmeye başladım.
Yok,
<laughs>
Evet.
hepimizin var hocam. <laughs>
<laughs>
Var hocam. Yani hem öyle hem de e, işte dediği gibi haftada bir iki çıkıyorduk, oyun oynuyorduk ya da farklı vakit geçiriyorduk.
Hı hı.
Bu genelde ders çalışma bittikten sonra oluyordu. Hani saat beş buçuktan sonra genelde beş buçukta ben terk ediyordum.
Hı hı.
Yani çarşıya geliyorduk, biraz e, geziyorduk ya da vakit geçiriyorduk.
Hı hı.
Sonra ayrılıyorduk.
Güzel.
Çok uzun sürmemek kaydıyla.
Şimdi arkadaşlar ilk girdiğiniz yıl böyle yirmi beş otuz binli sıralamalarınız var. yirmi beş otuz bin şunu da ifade edeyim. Gerçekten çok güzel başarı. O da, orada da iyi bir performans sergilemişsiniz. Ama mezuna kaldığınıza göre o performansınızdan memnun kalmamışsınız demek ki.
Yani daha iyisi neden olmasın?
Peki burada ne gibi hatalar yaptık sizce? Yani sınava hazırlananlar hangi hatalardan uzak dururlarsa daha başarılı olurlar. Neler tavsiye edersiniz onlara? Bunu sırayla alalım isterseniz. Hasan, sen ne düşünürsün?
Hocam ben antrenmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bol bol alan denemesi. Özellikle A Y T'de matematik ve fende.
Hı hı.
Ee, A Y T üzerinde çok önemli. Ya, T Y T'de tabii süreyi yetiştirmek için deneme yapmak çok önemli ama A Y T'de bol bol özellikle alan denemesiyle antrenman yaptığımız zaman hem konu kavruyoruz hem soru çeşidi görüyoruz hem de e, yani yetiştirme sorunu A Y T'de bile oluyor bazen ki ben de ilk yıl öyle olmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Onun da önüne geçiyor. Hani antrenman çok önemli.
Güzel. Sürekli zinde olmak, beynin, zihnin değil mi? Hani bu öğrenme, akademik süreçlerle haşır neşir olmak gerekli dedik.
Evet, bu da denemeli.
Hocam ben de Hasan'a ek olarak denemelere ben önem vermiyordum yeterince.
Denemelerle bu çözülüyor. Evet.
Yani deneme bitiyordu, netime bakıyordum ve bitiyordu o deneme benim için.
Hı hı.
Ama o hani yüz yirmi soruluk T Y T denemesinde yüz yirmi sorunun yüz yirmi sorusu hepsine, hatta doğru yapıp emin olmadıklarına bile tekrar dönmek. Yani ben bunu çok gerekli olduğunu düşünüyorum.
Burada çok güzel bir uyarı geldi. T Y T testi denemesi yapıldı. yüz yirmi soru. Yanlışlara zaten bakacağız. Bir de şüpheli ve şaibeli olarak doğru yaptığım sorular da oluyor değil mi?
Tabii.
yüzde yirmi şansım var. O sorulara da bakılmalı. Neden yanlış yaptım? Ya da doğru yaptım ama çeldiriciler nelerdi? Bunun analizi önemli.
Tabii hocam, buna dikkat edilmesi gerekiyor bence.
Ömer, sen ne dersin?
Hocam e, başta benim şahsi şeyim hani sorunum da ilk sene. E, gereksiz stresten kaçınılmalı. Mesela hani Gayet iyi gidiyor her şey ama ya yapabilir miyim, ne olacak, ileriyi düşünüp böyle çok farklı şeyler düşünmeye gerek yok.
Hı hı. Evet.
E, stresi biraz ayarında tutmalı ve o deneme mevzusu, hani okulda bir deneme yapıyorsak kendine, ben mezunda onu gördüm. Kesinlikle onun üstüne bir şey daha koyulmalı. Çünkü okuldaki deneme herkes giriyor.
Hı hı.
Senin diğerlerinin farkında olması lazım.
Hı hı. Güzel.
Alan denemesi işte, yani olabildiğince çok deneme çözülmeli. Çünkü deneme e, hem bir şey katıyor hem kondisyon, o sınav anda önemli olan zaten sınavda ne yaptın.
Hı hı.
Ondan öncekini kimse sormuyor.
Hı hı.
Sınavda ne yaptığını etkilemek istiyorsa e, şey yapmalı kişi. E, daha çok deneme çözmeli, daha çok farklı soru ve sınav anına odaklanmalı yani.
Yani şu iki buçuk milyon öğrencinin girdiği bu sınavda fark yaratmak istiyorsan daha fazla çalışmalısın. Ne bileyim daha fazla deneme çözmelisin. Okulun sana verdiğiyle yetinmemelisin.
Kesin.
Ekstralara geçmelisin. Değil mi?
Yani deneme olarak evet.
Arkadaşlar tıp fakültesi kazandığınız sınavda e, bilmeyen arkadaşlar için çok hızlı bir hatırlatalım. T Y T'de yüz yirmi soru var. T Y T'deki bütün soruların e, tıp fakültesi kazanma konusunda yolunda çözülmesi gerekiyor. A Y T'de de seksen soru çözüyorsunuz tıp fakültesi için ya da sayısal alandan hazırlanan öğrenciler. Burada matematik ve fen bilimleri değil mi? Bu derslerden sınav hazırlık sürecinde en çok hangisinde zorlandınız ve bunu nasıl çözdünüz? Burayı anlatalım. Bu gençler için önemli olacak. Hangi derste zorlandın, nasıl hallettin?
Hocam ben ilk yıl özellikle fizikte zorlanmıştım. A Y T fizikte e, ki genel olarak bir zorlanma var.
Şahane. Hı hı.
E, Benim çözmemdeki en büyük şey hani üstüne gittim.
Yapamıyorum diye pes etmedim.
Evet.
Peki üstüne nasıl gittin?
Şöyle hocam, YouTube'dan yine videolar izledim farklı kanallardan konu anlatımı olarak.
Konu anlatımı farklı hocalardan.
Evet, farklı kanallardan, birkaç farklı kanaldan izledim hatta.
Evet.
Sonra da e, fizik fasikülleri aldım kendime.
Tamam.
Konu konu. Onların üstüne gidip onu bitirdikten sonra e, bunu soru bankalarıyla destekledim.
Alan testleri ve soru bankaları destekledin.
Evet.
Yusuf sen.
Hocam benimki iyi örnek olmayacak ama <laughs> ben biyoloji benim geçen sene de en çok yanlış yaptığım konuydu.
Hı hı. Alalım, e, tavsiyeleri dinleyeceğiz. Evet.
Bu sene A Y T biyo-, A Y T biyoloji.
A Y T biyolojiden mi bahsediyoruz? Evet. Güzel.
Yani T Y T de çok iyi değildi. A Y T biyoloji özellikle eksikti. A Y T biyolojiye dedim ki bu sene iyi başlayacağım. Ki iyi başladım. Sonra sıkıldım.
Hı hı.
Pek sevemedim mi diyeyim artık, neyse.
Sıkılma şundan mı oluyor? Hani insan psikolojisi yapamadığımız ya da zorlandığımız alandan insan ister istemez soğuyor değil mi?
Herhalde ondan hocam.
Mesela arkadaş fiziğin üstüne gitmiş, başaramıyorum deyip soğumamış ama sen biraz biyolojiden soğudun.
Ya ben biraz daha sona attım, tembellik ettim ki yani A Y T'm beş yanlış, dört yanlış biyoloji.
Hı hı.
Son sınavda da aynı şekildeydi yani.
Evet.
Onun biraz cefasını çektim. Yani ne yapılabilirdi? Yani biyoloji adına sürekli, yani biyoloji konu anlatımlı kitap veyahut da konu anlatım videoları çok etkili olduğunu düşünüyorum çünkü.
Hı hı.
Yani soru da gerçi yani ikisini birlikte yine götürmek lazım hocam ya.
Ama konuya da tamamen bir hakimiyet biyoloji için özellikle gerekiyor değil mi?
Evet. Evet, öyle düşünüyorum.
Konuya hakimiyet. Ömer sen ne eklersin?
Hocam benim T Y T Türkçe sıkıntılıydı. T Y T matematik sıkıntılıydı. <laughs> A Y T matematik de sıkıntılıydı.
Çok güzel. Bütün bunları anlat bence. <laughs> Evet, güzel.
Hocam T Y T Türkçe hiç olmadı. Aynı kaldı.
<laughs> Evet.
Orada yani en çok çalıştığım ders oydu ama olmadı. Kader kısmet görüyoruz zaten onda.
Hı. Evet.
Ondan sonra e, şeyde A Y T matematiği hallettim ama çok çalışmakla oldu. Hani o dediğim o sekiz saatin belki dört saatini ben A Y T matematiğe, hem A Y T önemli olduğu için hem A Y T matematik A Y T'nin içinde de ayrıca önemli.
Güzel. Hı hı.
E, onun için
En çok eforu A Y T kısmında matematiğe harcadın. Hatta günlük çalışmaların yarısını matematiğe ayırıyordun.
evet. Evet, çünkü zaten ben feni seviyordum. Hani fenim de fena değildi.
Hı hı.
E, A Y T kimyada biraz sıkıntım vardı. Onu da hay yani daha yine çalışarak o hangi konuda hangi soruda eksiğim var onu gördüm. Hani soru tipinde eksiğim varmış onu da gördüm.
Güzel.
Ona çalıştım. E, T Y T matematikte de işte o kondisyon, sınav kondisyonu. Mesela sınavın neresinde ben matematiğe nasıl zaman ayıracağım?
Hı hı.
İşte çözemediğim soruyu hemen atlayacağım. İşte nasıl yapacağım onları öğrenmiş oldum. O denemelerin katkısı bana.
Gayet güzel. Arkadaşlar son olarak e, sınava girecek öğrenciler var. Mezunlar, işte lise son sınıflar, belki de dokuz, on, on birler. Onlara önerilerinizi alabilir miyiz?
Yani şöyle, e, tabii bu dünyanın sonu değil demek de olmuyor. Hani herkes öyle diyor ama e, sonuç olarak önemli bir sınav ve buna uygun çalışmaya hazırlığı yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Yaptıktan sonra stres yönetimini iyi yapmak gerekiyor. Benim en önemli söyleyebileceğim o stres yönetimini güzel yapmak.
Evet.
Ya ben dokuz on açısından e, O B P çok etkili.
Yusuf.
Beni iki bin kişi geriye attı.
Hı hı.
sekizden ona attı. O B P yani sadece yazılara dikkat edin.
Hı hı. Hmm, dokuzlar, onlar bu videoyu izleyen arkadaşlar okul başarı puanına birazcık şey yapmalı, yatırım yapmalı.
Tabii. Ya ona önem, yazılılara önem verilmeli. Artık onların üzerine düşünme çünkü gerçekten iki bin kişi geriye attı.
Güzel.
Ondan önceki sene dört bin kişi geriye atmıştı beni.
Hı hı.
Çünkü şey sıralama ilerledikçe atılan kişi de şey yapıyor.
Güzel.
Ee, on birde on birde sınıf çalışılmalı. on ikide denemeleri sık sık girilmeli.
Ağırlık verme. Güzel.
Yani bu şekilde çalışma başarıya ulaşacaktır.
Gayet güzel.
Hocam ben de öyle düşünüyorum.
Ömer sen?
Hani e, dokuz ondaki arkadaşlar tamamen hani okulu güzel götürmeye, yani doksan ortalamayı tutturmaya falan bakmalı benim gözümde.
Hı hı.
E, on birdeki arkadaşlar için de ben hani şahsi hani ben on birde olsaydım, bu bilincim olsaydı mezunmuş gibi çalışırdım. Hani günümü ona göre değerlendirdim.
Hı hı.
Hani e,
sekiz saat çalışıyordum dedin mesela.
evet
Bunu mezundayken yaptın. on bir ya da on ikide de yapabilirdim.
yapamazdım ama yapabildiğim kadar yapardım.
Güzel.
Mezuna kalsam da çok daha faydası olurdu yani ona.
Güzel.
Alışmış.
Ee, bir de şunu diyeceğim ben hani hocam e, on birde olsaydım e, daha mezun mezunmuş gibi çalışırdım. Hani mezunda ne yaptım?
Hı hı.
sekiz saat çalıştım. Daha irdeleyerek çalıştım. Sınavın bilincinin farkındaydım.
Evet.
on birde bu bilinç oturursa bence hani on ikide kazanılabilir. Hiç de şey değil. Bir de ekleyeceğim son şey mesela bir e, tıp kazanmak isteyen biri ise e, tıpın netleri ortalama belli. İşte matematikten şunu yapması, bunu yapması.
Bu arada YÖK Atlas değil mi? YÖK Atlas'tan değerli arkadaşlar, her üniversite için Bütün bölümler için kaç net yapılması gerekiyor, sıralama ne, giren kişinin O B P'si kaçmış, hepsini görme şansımız var.
Evet. Aynen.
Şiddetle tavsiye ederim. YÖK Atlas'ı inceleyin.
Ee, orada YÖK Atlas'ta mesela matematikte otuz beş netse ben onu otuz yedi hedefledim. Yılbaşında buydu hedefim.
Hı hı. Hı hı.
Hani fazlasıyla ulaştık artık, bu senenin farkı mıdır bilmiyorum. Bunların bence çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yani kişinin vicdanını rahatlatması için mesela e, gittiği zaman eve ben bugün sekiz saat çalıştım artıyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Ben bunu yapabileceğim demesi bu hani son günün bence uykusuna bile etkili olur diye düşünüyorum.
Evet.
O gün yattığı zaman tamam ben bu yıl yapabileceğimi yaptım demesinde bunların hepsi bir birikiyor yani.
Tamam, güzel. Hasan, sen bir şey ekleyecek misin?
Hocam ben şunu ekleyebilirim. Yani eğer on birdelerse, hani on birinci sınıflar için söylüyorum bunu. T Y T başlangıç için çok uygun bir sınıf.
Hı hı.
Yani, e, özellikle matematik için. Yani bir başlangıç seviye ya da hani orta seviye ise bir kitap alıp başlanabilir.
Hı hı.
O önemli oluyor.
Güzel. Genel olarak O B P çok önemli değil mi? Özellikle derece yapmak gibi bir düşüncemiz varsa, iyi bir fakülte, iyi bir bölüme gideceksek, dolayısıyla bu liseye ilk başladığımız gün, ilk başladığımız haftadan başlar bu iş.
Aynen hocam.
Çünkü yazılılar, yıl sonu başarı ortalamalarım ve akabinde okul başarı puanım. Ee, T Y T için özellikle on on birde artık başlanmalı. Ee, süreci iyi yönetmek lazım. Mesai harcamak lazım. Üzerinde durmak lazım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum katkılarınız için, paylaşımlarınız için.
Sağ olun hocam. Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok memnun oldum, e, sizi burada ağırladık. Gençler için çok böyle etkili, verimli, öğretici bir içerik olduğunu düşünüyorum. Hepinize, e, öğrencilik hayatınızda, meslek hayatınızda doktorlar olarak inşallah başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Her başarı sabır ve zamanı birleştirerek sağlanır. Honore de Balzac.